Merhaba arkadaşlar, herkese selamun aleyküm. Bugün dediğimiz kuzuyu kestik oradan, koçların birini, koç kuzularını. Yüzdük onu. Bakın ne yağlıymış, kuyruk yağı. Sırtı birden yağ içinde, besli. Ne kadar besli olduklarını göstermek istedim. Bu 7,5-8 aylık bir hayvan arkadaşlar. Böyle. Merhaba arkadaşlar. Tekrardan. Şimdi koçumuzu kestik. Kazana koyduk. Biz işte içine su dolduruyoruz. Etleri kemikleriyle beraber koyuyoruz. Dökülsün etler kemiklerden diye. Biz ona sızırma diyoruz arkadaşlar. Kışlık yiyecek yapıyoruz kendimize. Bir açıp bakalım isterseniz.
Sıcak mı?
Şimdi böyle hepsi içinde. Bu şimdi bütün gün kaynayacak arkadaşlar. Bir 9-10 saat kaynayacak.
Et kemikten
Et kemikten dökülene kadar pişecek. Ondan sonra bunu yağ haline gelecek üzeri. Yağını üzerinden alıp etiyle beraber bunu boş şişelere koyuyoruz biz. Onun içinde donuyor arkadaşlar. Donduktan sonra da buzdolabına topluyoruz. Buzdolabında duruyor. Canınız istediği zaman çıkarıyorsunuz. Yemeğe hazır bir şekilde o zaten. İsterseniz ısıtıp da yiyin, isterseniz don bir şekilde yiyin. Bildiğiniz sızırma işte, kavurma dediğimiz şey bu. İşte artık akşama kadar böyle başında bekleyeceğiz. Yanacak. Odunu dolduracağız arkadaşlar hep. Yansın böyle, pişsin. İyice güzelce dökülsün etler, et kemikten ayrılsın. Yani bu olacak. Hayvanlara isterseniz bir bakalım, şey yapalım. Bu pişsin burada. Devam. Ben de şimdi zaten ikinci vardiya işe gideceğim birazdan. Sabah erken kalktık, işi hallettik. Bu işler böyle. İki işte olunca durum böyle oluyor arkadaşlar. Her yere yetişmeye çalışıyoruz. Ama kışın da rahat edeceğiz. Yiyecek var. Etimiz. Şimdi işte danayı keseceğiz kısmetse. Bir o 20 gün sonra, 15-20 gün sonra havalar biraz daha soğusun. Sinekler kayboldu zaten. Şimdi kessek de olur ama benim zamanım yok. Şimdi gelip bir bakalım bakalım ne yapıyor koyunlarımız.
Onlar da karnını doyurmuş yatıyorlar arkadaşlar. Yatmış bir şekilde hepsi.
Kuşlar da burada. Bir sürü kuş var.
Kuşlar da geliyor, bu küçük kuşlar. Yem döktüğümüz şeyde gelip de yem yemeye geliyor hayvanlar. Kış sezonu artık. Bir yerde tarlalarda yem kalmadı. Bu otların tohumlarını falan yer bunlar ama otlarda da tohum falan kalmadı. Her şey kurudu. O yüzden buraya geliyorlar. Hayvanlarımızı fazla rahatsız etmeyelim. Bence yatsınlar. Kısmetse tavşanımız yavru yapacak arkadaşlar. Onu bekliyoruz. Bugün ayın 16, 18'i 19'u yavru yapması lazım. Boz'un. İsmi Boz zaten. Burada hayvan işte şimdi herhalde yer seçiyor kendine. Ayırmaya çalışıyor. Yemi bol önünde dolu. Alafı dolu. Suyu var. Hepsi. Şimdi herhalde yerini seçecek. Tüylerini dökecek arkadaş bu. Ondan sonra yavrularını yapacak kısmetse. Öyle. Yeni bir dişi kaz aldık. Yeni bir üye yetiştirdik. Araya getirdik. Ona gitmeden önce burada her şey var arkadaşlar. Dönek kuşlarımız burada. Bunlar dönüyorlar. Taklacı bunlar. <coughs> Biz bunlara dönek diyoruz. Şu taşınmaya bakın. Kuyruk kanada bakın. Kafası, gagası küçük, yakışıklı kuşlar. Bir çifti sarı beyaz, bir çifti kara beyaz. Erkek ötüyor bakın. Kuşlarımız da bu şekilde.
Erkek tavşanı da götüreceksin.
Erkek tavşanı artık sahibine geri götüreceğiz arkadaşlar. Gel bakalım gel. Onu da kapadım buraya çünkü kapayacak yerim yoktu. Burada duruyor. Yem var önlerinde zaten. O da burada. Diğer dişimiz de burada. Bu da ayın kısmetse ayın sonuna doğru 30'u 31'i gibi yavru yapması lazım. Biliyorsunuz ki belki bilmeyenler vardır aranızda. Ev tavşanı bir ayda tam bir ay oldu mu, günü doldu mu bir ayla yavru yapıyor.
O ayın 30'u 31'i yazdım onları zaten. Tam günlerini biliyorum. Biri 18'i 19'u, biri 30 31. Tam çünkü o bir iki gün geçitme olmuyor da işte bilemezsiniz. Gece de yavrular, sabah da yavrular sabaha karşı, o yüzden öyle diyorum. 30'u 31'i gibi, biri de 18'i 19'u gibi yavru yapması lazım. Onlar yavrulayınca zaten yavruları da tüy içinde oluyor. Buraya zaten bu şeye geldikten sonra ben zaten yarın evdeyim. Yarın izinliyim, öbür gün izinliyim. Kısmetse geldikten sonra yarın bu kalan burayı bitireceğim. Burayı bitireceğim. Bu teli gereceğim. Tahtaları çaktık oraya. Teli gereceğim. Böyle kapatacağım burayı. Kazların yeri de tam hazır olsun. Temizleyeceğim yarın evdeyken. Tavşanımın da arkadaşlar önündeki o tel olduğu yer, orayı da kapatacağım. Çünkü rüzgar gelmesin. Kar kış geldiğinde bize hep bu taraftan geliyor kar. O yüzden de içeri yağmasın, yavrularını serbest büyütsün diye orayı kapatacağım birden. Diğer taraftan güneş alacak sadece. Oradan sıkıntı yok. Yağmur yağınca da içeri yağmasın yani. Islanmasın hayvan. Kuruluk olsun. O yüzden de kapatacağım orayı. Bakacağız, bir örtü ya da bir naylon mu gereceğim. Yani içeri hiçbir şekilde rüzgar falan girmeyecek. Onlar rahat edecek orada. Zaten bu tavşanı da diğeri de koyduğum yer o küçük yer ona göre. Bu hayvanları, kazları aldığımız yeni kazla beraber zaten yerlerine alıştı. Burayı onlara yapınca iç taraftaki yer boşalacak. Onu da oraya değiştireceğim arkadaşlar. O da orada yavrularına baksın. Kuytu yerde olması lazım. Çünkü kış ne de olsa onlar şey yapıyor. Öyle yerde büyüyor, sıkıntı yok. Ölmez yani kışın. Sadece dikkat etmek lazım böyle şeylere. Kapımızı da açalım. Arthur. Av köpeğimiz burada arkadaşlar. Arthur. Bu Alman pointeri dedikleri Kurzhaar'da diyorlar. Kurzhaar cinsi köpek bu. Bu da işte oldu 4 aylık erkek. Güzel bir yavru. Onu da çıkarıyorum bazen. Onun da videolarını atarım gezerken. Eğitiyorum onu. O da onu da çekerim gittiğimde gezmeye falan. Yeni başka şeyler de ekleyeceğim işte böyle. Yaptığım çok iş var arkadaşlar. Hangi birini yükleyeyim ben de bilmiyorum. Bazen telefonumu unutuyorum evde. Ben zaten telefonla çekim yapıyorum. O yüzden de düşürmeyeyim, müşürmeyeyim diye almıyorum yanıma daha böyle yerlerden. Ha, kalktı işte.
Güzel bir yavru işte böyle. Şimdi gelin bir bakalım kazlara, ördeklere. Ha işte arkadaşlar, kazlarımız burada. Diğer tavuklar zaten ötede kapalı. Bunların yanında bir tane tavuk var. Üzerine gitmeyelim, içeri girecekler. Böyle bir görelim onları da. Şu kanatlı ortadaki olanı yeni aldık arkadaşlar. Ortadaki yeni kazımız. Bunlar burada geziyorlar. Serbest. Gezsinler. Onlar için daha iyi. Ördekler. Onlar alıştı birbirine. Bunlar suyu seven hayvanlar. Gezsinler burada.
Yukarı gitmesin.
Yeşil ot mot var yerde. Onu otlasınlar. Kapalı iyi değil yani. Daha iyi böyle alışsınlar burada. Alıştılar zaten. Böyle. Bu bir tane de tavuk mudur artık, horoz mudur bilmiyorum. Seçilmiyor daha tam. Herhalde horoz tipi de var. Onlarla alıştı. Geziyor onlarla beraber. O da gezsin burada. İşte bu kadar arkadaşlar bugünlük. Başka diyecek bir şeyim kalmadı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin. Görüşürüz. Herkese iyi günler arkadaşlar.